Soru 5. Doğrusal bir yolda hareket eden t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafikteki VK, VL ve T bilinenleriyle hangilerini kesinlikle bulabiliriz diye bize soruyor. Önce L'nin ivmesinin büyüklüğü bize sorulmuş. Bakınız ivme neydi? Hız değişimi bölü geçen zaman. Delta V bölü delta T. Şimdi L için bakın hız değişimi neresidir arkadaşlar? Şunu çizersem şöyle, şu şekilde yaptığım zaman hız değişimi şurasıdır. Yani VK ile VL'nin toplamıdır. O halde delta V'yi bulabilirim. T geçen zaman T'yi de bildiğimi söylüyor. O halde ivmeyi bulabilirim. K'nin yer değiştirmesi. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize alınan yolu veriyordu. Yani ben doğrusal yolda olduğuna göre yer değiştirmesinin büyüklüğünü bulabilirim. Yani şu alanı hesaplamam gerekiyor. Bakınız burası K. Şu T kadar zaman dediğine göre şuranın alanını hesaplayacağım. Bu alanı hesaplayabilirim. O halde bunu da biliyorum. Daha sonra bize diyor ki T anında araçların birbirlerine göre konumu diyor. Şimdi şunu biliyoruz. K aracı bakınız sürekli pozitif yönde gitmiş K aracı. L aracı önce negatif yönde gitmiş, daha sonra pozitif yönde hareket etmiş. Fakat ne kadar negatif yönde gidiyor? Bakın şu zamanı bilmiyorum. Mesela şurası negatif yön, şurası da pozitif yön. Ben bu zamanı bilmediğim için negatif yönde ne kadar gitti, pozitif yönde ne kadar gitti bunun hakkında yorum yapamıyorum. Dolayısıyla birbirlerine göre konumunu da söyleyemem. O halde üçüncüyü bulamam. Hangisi kesinlikle bulunur dediğine göre AL'yi buluyorum ve XK'yı buluyorum. Cevabımız D seçeneği. Soru 6'nın A'sı. Doğrusal yörüngede hareket eden KLM araçlarının hız zaman ve konum zaman grafikleri verilmiştir. T anında hangi araçlar yön değiştirmiştir diye bize soruyor. Öncelikle hız zaman grafiğini anlatalım. Bakın hız zaman grafiğinde şu zaman çizgisinin üstünden altına geçişler yapıldığında yön değiştirme olmuştur. Bakın T anında zaman çizgisinin altından üstüne geçmiş. O halde burada yön değiştirmiştir. Yani ne zaman yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarı geçersek hareketin yönü değişmiştir. Pozitif yönden negatif yöne gitmeye başlamıştır. Ya da negatif yönden pozitif yöne.
Peki konum zaman grafiğinde ne yapacağız? Konum zaman grafiğinde de bakın şurası yukarı yön pozitif yöndür. Aşağı yön negatif yöndür. Pozitif yöne giderken negatif yöne döndüğü zaman diyeceğim ki yön değiştirmiştir. Burası da nasıl oluyor? Şu grafiklerdeki kırılmalarda oluyor arkadaşlar. Bakın başlangıçta şurada pozitif yönde giderken grafiğimiz ters dönüyor ve tekrar negatif yöne gitmeye başlıyor. O halde T anında yön değişmiştir. Fakat üçüncüye bakınız. Buradan başlıyor aracımız sürekli pozitif yönde gidiyor. Bakın konumuna bakın, sürekli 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 pozitif yönde. Yani grafikte herhangi bir kırılma yok. Dolayısıyla konum grafiklerinde pratik olarak şu kırılma noktalarında yön değişir. Buna göre 1 ve 2'de değişmiştir. Fakat M aracı için yani üçüncüde herhangi bir yön değişimi olmamıştır. Bize de yön değiştirilenler sorulduğuna göre K ve L olacaktır. Cevabımız B seçeneği. Soru 6'nın B'si. Doğrusal yönde hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafiği ve konum zaman grafiği verilmiş. K ve L araçlarının yer değiştirme büyüklükleri soruluyor. Burada 4. saniye için bunu bulacağız. Konum zaman grafiğinde şöyle yapıyoruz. İlk konumuna bakıyoruz burası. Son konumuna bakıyoruz burası. Yani artı 10 ile eksi 10 arasında hareket etmiştir. Burayı toplarsam 20 olur arkadaşlar. Büyüklük dediği için herhangi bir işaret yapmayacağım. Yani K için 20 olacak. A ve B seçeneklerinde var. L için ne yapacağız? Burada alınan yolları bulmam gerekiyor. Fakat şimdi L aracı şöyle yapmış. Bakınız önce ilk 2 saniye pozitif yönde hareket etmiş. Yani şurası pozitif yönde harekettir. İkinci saniyede zaman ekseninin altına inmiş. Dolayısıyla burada da negatif yönde hareket etti. Peki ne kadar hareket etti? Acaba başladığı noktaya döndü mü dönmedi mi bilmiyoruz. O halde alan hesabı yapalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan alınan yolu verir. 2 kere 10 20'dir burası. 2 çarpı 10. Üçgen olduğu için 2'ye bölüyorum 10 metre. Demek ki önce 10 metre pozitif yönde gitti. Daha sonra alttaki grafiği hesaplayalım. Şu üçgenin alanı. Şurayı hesaplayacağım. Şurası 2 çarpı şurası 10 bölü 2'den burası da 10 metre yapar. Yani aracımız negatif yönde de 10 metre gitmiş. O halde başladığı noktaya dönmüştür. Yani yer değiştirmesi sıfırdır. Buna göre cevabımız A seçeneği olur. Soru 7. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Hangi bölgelerde hız ile ivme aynı yönlüdür? Arkadaşlar hız ile ivme aynı yönde oluyorsa cismin hızı artar. Cismin hızı artar. Hız ile ivme zıt yönlü olduğunda da hız azalır.
Dolayısıyla bize burada hızın arttığı bölgeleri bulmamızı istiyor. Bakın birinci bölgede hızımız azalmaktadır. Önce hızımız V'dir. Azala azala hızımız sıfıra gitmiştir. Burada hızımız azalmış. İkinci bölgede başlangıçta hızımız 0, daha sonra artarak bir V değerine ulaşıyor. Yani burada hızımız artmıştır. Üçüncü bölgede de ilk hızımız V'dir. Son hızımız 0'dır. Hızımız yine azalmıştır. Burada hızı artan tek bir bölge vardır. Yalnız 2'dir. Burada pratik olarak şunu da düşünebiliriz. Zaman çizgisini çizdiğimiz zaman eğer grafiğimiz zaman çizgisinden uzaklaşıyorsa şu şekilde hız artar. Hız artar. Bakınız burada uzaklık gitgide artıyor. Fakat şu şekilde olduğu zaman gitgide zaman çizgisine yaklaşıyorsa, mesafeler azalıyorsa arkadaşlar burada da hızımız azalır. Bu da düşünülebilir. Yani zaman eksenine yaklaşıyorsak hız azalır. Zaman ekseninden uzaklaşıyorsak hız artar. Bu da düşünülebilir. Soru 8. Doğrusal bir yol üzerinde hareket eden K ve L araçları 5. saniyede aynı konumdadırlar. Başlangıçta araçlar arasındaki uzaklık nedir? Şimdi şöyle yapalım. 5. saniyeyi buraya çizelim. Bu K aracı, bu da L aracı yan yanaymışlar. Peki başlangıçta konumları neymiş? Acaba hangisi ileride, hangisi geride bunu bilmiyorum. Önce şunu yapalım. Bakınız iki aracımız da zaman çizgisinin üzerinde. Dolayısıyla ikisi de pozitif yönde, yani aynı yönde hareket etmişlerdir. Şimdi alınan yollara bakalım. L'nin aldığı yol şuranın alanıdır. 5 ile 10'u çarparsam 50 metre. L bu kadar gitmiş. K'nin aldığı yolda bu grafiğin altında kalan alandır. O da nasıldır? 20 çarpı 5'ten 100 metre. 100 metre. Demek ki K 100 metre gitmiş, L 50 metre gitmiş ve yan yana gelmişler. O zaman şunu şöyle geriye doğru çekersem K buradan başlasın, L aracımız buradan başlasın. L 50 metre giderek bu mesafeyle şuraya geliyor. K da 100 metre giderek aynı konuma geliyor. O halde bunların başlangıçtaki konumları arasındaki uzaklık 50 metredir ve K aracı 50 metre geriden başlamıştır. Buna göre cevabımız A seçeneği. Soru 9. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın ilk hızı 50 metre bölü saniye olduğuna göre 10. saniyede hızı kaçtır diye bize soruyor. Hemen şöyle bir yol çizelim. Aracımızın ilk hızını yazalım. Pozitif yönde bu tarafa doğru 50 metre bölü saniye. Bakınız ilk ivmemiz arkadaşlar 10 ve bu da pozitif. Yani ivmemiz de bu tarafa doğru. Dolayısıyla ivme ile hız aynı yönlü olunca hızlanacaktır. Şuraya gelecektir. Hızımız artacaktır. Bakalım kaç olacak?
Burada da ivme zaman grafiğinin altında kalan şu alanı hesapladığım zaman da bana hızdaki değişimi verir. Kaçtır bu alan? 5 kere 10'dan 50. Yani hızımız 50 değişecektir. Ayrıca hızlanacağını da bulduğum için 50'nin üzerine 50'yi eklersem aracımızın hızı kaç olur? 100 metre bölü saniye olur ve pozitif yönde gitmektedir aracımız. Şimdi 5 ile 10 arasına bakalım. 5 ile 10 arasında ivmemiz negatif değerlidir. Yani ivmemiz şu tarafa doğrudur. Hız ile ivme zıt yönlü olduğu için de aracımız yavaşlar. Hareketin yönü değişmeyecektir fakat yavaşlayacaktır. Peki son hızı kaç olur? Yine grafiğin altta kalan alanını hesaplayalım. Şuradaki alana bakın arkadaşlar. 5 çarpı 5 yani 25 yapar burası. Çünkü bir dikdörtgendir. Şurayla şurayı çarpıyorum. 25 değişime uğrayacak. Yavaşlayacağını da bulmuştum. O halde 50, 25 daha azalırsa kaç olur? 75 metre bölü saniye olur. Cevabımız C seçeneğidir. Önemli bir sorudur. Birkaç tane noktayı tekrar edeyim. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. Hızlanmak ya da yavaşlamak olayına karar vermek için de ilk hızımıza bakıyoruz. Daha sonra ivmemize bakıyoruz. Hız ile ivme aynı yönlüyse hızlanıyor. Hız ile ivme zıt yönlü olduğunda da yavaşlıyor arkadaşlar. Soru 9'un B'si. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın ilk hızı 0 olduğuna göre 10. saniyedeki hızı nedir? Hemen çizelim şöyle aracımızı. Aracımızın ilk hızı 0. 0 ve 5. saniyeler arasında ivmeye bakıyorum. İvmemiz 10 pozitif. Yani şu tarafa doğru bir ivmemiz var. O halde araç durgun olduğuna göre bu yönde hızlanacaktır. Şuraya kadar gelecektir. Hızını bulalım. Hızını bulmak için grafiğin altında kalan alanı hesaplıyorum. Yani şu alanı hesaplıyorum. Burası da 5 kere 10 50 olur. O halde aracımızın hızı 50 metre bölü saniye olur. Daha sonra 5. ve 10. saniyelere bakıyorum. Yine ivmeye bakıyorum. İvme yine pozitif. Yani ivmemiz pozitif yönde. O halde hızla aynı yönde. Demek ki yine hızlanacak. O halde aracımız buraya geldiğinde hızı artmış olacak. Bu sefer de ikinci bölgenin alanını hesaplayacağım. Buranın alanı da ne yapar bakınız. Şurası 5. Şurası da 5. 5 kere 5 25 olur. Yani hızımız 25 daha artar. 50'ye 25 eklersem 75 metre bölü saniye olur. Cevabımız C seçeneği.
Soru 9'un C'si. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın ilk hızı eksi 100 metre bölü saniye olduğuna göre 10. saniyedeki hızını soruyor. Ben bunu da şöyle yapıyorum. Aracımızı buraya çiziyorum. Eksi yönde gidiyormuş ve hızının büyüklüğü de 100 metre bölü saniyeymiş. Şimdi ben hemen önce ivmeme bakıyorum. 0 ve 5. saniyeler arasında ivmemiz 10 fakat pozitif. Yani şu tarafa doğru ivme var. O halde bakın ivme ve hız zıt olduğuna göre yavaşlayacaktır. Bir de öğrencimiz şunu karıştırıyor. Yavaşlamak ile yön değiştirmeyi karıştırıyor. Bakın bir aracın yavaşlaması yön değiştirmek değildir. Aracımız yine bu tarafa doğru hareket edecektir. Yani yönü değişmeyecektir fakat hızı azalacaktır. Bakalım ne kadar azalacak? Hemen grafiğin altında kalan alanı hesaplıyorum. 5 kere 10 50. Burası hızdaki değişimi verecek. Yavaşlayacağını bulduğuma göre 50'den 50'yi çıkarırsam aracımızın hızı 50 metre bölü saniye olur ve bu tarafa doğru hareket ediyor. Şimdi 5 ile 10'a bakalım. 5. ve 10. saniyeler arasında ivmemiz eksi, yani negatif yönde. O zaman negatif yönde bir ivme hız ile aynı yöndedir. Şimdi buradan sonra hızlanacak. Yani aynı yönde gideceğim. Aracımız şuraya gelecek ve hızımız artacak. Çünkü hız ve ivme aynı yönlü. Ne kadar artacak? Hemen grafiğin altında kalan alanı hesaplıyorum. Bakınız şurası 5. Şu arası da arkadaşlar 5. 5 kere 5 25. Yani 25 daha artar. 50'ye 25 eklersem negatif yönde 75 metre bölü saniye olur. Bu tam olarak sayılarla ifade edersek de eksi 75 olur. Çünkü negatif yön eksi yöndür. Cevabımız A seçeneği. Soru 10. İlk hızı 6 metre bölü saniye olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. 0-6 saniyeler arasındaki yer değiştirmeyi soruyor. Yani bunu hız zaman grafiğini çizerek yapabiliriz. Hemen şuraya hız zaman grafiği diyelim. İlk hızının 6 olduğu bize verilmiş. Hızımız artacaktır. Bakınız pozitif. Hemen buradaki alanı hesaplıyorum. 8 kere 4 32. 32 artar ve kaç olur hızımız? 6 ile 32'yi toplarsam 38 olur. Çünkü hızlanmıştır arkadaşlar, değil mi? Şimdi diğer bölgeye geçelim. 4 ile 6'ya. Bakın burada ivme negatif. Yani hareketin yönüne ters. O zaman ne yapacak? Yavaşlatacaktır. Peki ne kadar yavaşlatır? Şurası 4, şurası 2. 4 kere 2 8 olur. Yani bu 8 azalacak. O zaman şurayı çiziyorum aşağıya doğru.
8 azalırsa şurası da ne olur? 30 olur. Şimdi zamanları yazalım. Şurası 4. saniye idi. Şurası da 6. saniye. Şimdi buradan sonra yapacağım şey bu grafiğin altında kalan alanı hesaplamak. İki tane yamuk var. İki tane yamuk için işlem yapacağım. Başlayalım birinci yamuğumuzun alanı. Şurası alt taban 38 artı. Şurası üst taban 6 çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz şurası 4 bölü 2. Daha sonra şu yamuğun alanını hesaplayalım. Burası alt tabanımız 38 artı. Şurası üst tabanımız 30. Yüksekliğimiz şu aralık 2 bölü 2 diyoruz arkadaşlar. Şimdi matematik işlemlerimizi yapalım. Burada 2'ler gider. 30 30 daha 60. Şurası 68 olur. Şununla şunu sadeleştirdim. 2. 38 ile 6'yı topladım. 44. 44 ile de 2'yi çarparsam 88 olur. Son olarak da 88 ile 68. Bu ikisini topladığım zaman da 156 olur. Cevabımız D seçeneği. Soru 10'un B'si. Doğrusal bir yolda hareket eden bir cisme ait ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafikteki A ve T değerleri bilindiğine göre 0T zaman aralığında gerçekleşen hız değişimi, yer değiştirme ve alınan yol hangileri kesinlikle hesaplanır? Bakın bu grafiğin altında kalan şu alanı hesapladığım zaman delta V'yi yani hız değişimini bana verir. Bunu kesinlikle bilirim. Fakat yer değiştirme ve yol için ilk hız hakkında herhangi bir bilgim yok. Bu aracın ilk hızı 0 mı? Yoksa ilk hızı 100 mü? Yoksa ilk hızı ters yönde, negatif yönde gidiyor, eksi 100 mü? İlk hız hakkında bilgi verilmeden yol ya da yer değiştirmeyi bulamayız. Buna göre cevabımız A seçeneğidir. Soru 11'in A'sı. Doğrusal bir yolda hareket eden K aracının konum zaman grafiği verilmiştir. Buna göre K aracı kaç kez yön değiştirmiştir? Bakın yön değiştirmede ne yapıyorduk? Kırılmaları yakalamaya çalışıyorduk. Ya da pozitif yöne giderken negatif yöne ne zaman geçti onu aramaya çalışıyorum. Bakın 0T zaman aralığında negatif yönde gidiyor arkadaşlar. T2T yine negatif yönde gidiyor. 2T 3T yine negatif yönde. Yani şuradan başlıyor, hep negatif yönde gidiyor. Fakat 3T zaman aralığından sonra artık pozitif yöne gitmeye başlamıştır. Bakın şimdi pozitif yönde hareket ediyor. Yani yukarı doğru çıkıyor. Yani negatif yönde giderken pozitif yöne dönüş 3T anında olmuştur. Bize hangi saniye demiyor, kaç kez dediğine göre bir kez yön değiştirmiştir. Cevabımız A seçeneği.
11'in B'si. Doğrusal bir yolda hareket eden K aracının hız zaman grafiği verilmiş. Kaç kez yön değiştirmiştir diyor. Bakınız grafiğimiz artık değişti. Hangi grafik? Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde yön değişimini nerede buluyor? Hız zaman grafiğinde yön değişimini nasıl buluyorduk? Zaman eksenine bakıyorduk. Grafiğimiz ne zaman zaman ekseninin altına indiyse orada yön değişmiştir. Bakın 0 ile 3T zaman aralığında pozitif bölgede hareket ediyor. 3T anında zaman ekseninin altına iniyor. Artık negatif yönde hareket eder. Şu bölgede negatif yönde harekettir. O halde pozitif bölgeden negatif bölgeye 3T anında geçmiştir. Yine kaç kez dediğine göre arkadaşlar bir kez yön değiştirmiştir. A seçeneği, yani konum grafiğindeki yön değiştirmenin kuralıyla hız grafiğindeki yön değiştirmenin kuralı farklıdır. Bu iki soruya dikkat edelim.